Hırsız değilim.
Hep öyle söylerler. Senin yerinde olsam tablolarla başlardım.
Birader hırsız değilim diyorum. Neyini anlamıyorsun?
Türk ceza hukukuna giriş. Suç tanımları ve cezaları yazıyor. Mesela yasa dışı bahis, kumar. Yani olduğun her şey tek bir kitaba sığıyor. Kuzgun Cebeci. Yönetimde söz hakkın yok.
Ticaret hukuku kitabı. 45. paragraf, 3. sütun, 4. satır. Vallahi kitap olduğunu söylüyor. Buraya çalışmamış abi. Ticaret hukukundan hoca sınıfta bırakmış ama Allah'a var. Ceza hukukunu avucunun içi gibi bilir.